Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Minecraft'ta T N T moduna girdik. Bütün köyü patlatacağız. Şimdi ben demin böyle bir T N T almıştım. Onu bir uzakta deneyeceğim. Çünkü bütün köy yok olacak. Bunu mesela şurada deneyeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar ne olacak. Bakın ne oldu.
Oo, fena patlattı.
Şimdi arkadaşlar bu kırmızı, onun kırmızı olanı da şöyle yapıyor. Kırmızı olanı da bu kadar yapıyor. Fena patlatıyor ama çok değil. Bir de size e, şey göstermek istiyorum. Bu T N T'yi. En büyük T N T'yi. Bir bekleyiniz.
Sen kendi mısırını ye. Niye oğlum mısırını?
Video çekiyoruz şu anda.
Baba sen kendi mısırını ye.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çakmak bulacağız. Baba bak ne buldum.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın dünyanın en ince T N T'sini buldum. Lan bu ne yaptı baba böyle? Ark- Arkadaşlar bu çok garip.
Hiç tuz yok mu ya? Bir kaşık mı? Hiç yok ya tuz.
Baba.
Atayım mı üstüne biraz?
Şimdi arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Çok komik bir şey buldum. Bakın ev buldum. Bu neymiş böyle? Bir deneyeyim bu evi. Lan! Arkadaşlar şuna bakın ne oldu böyle? Baba bak çok değişik bir şey oldu. Ev yaptım direkt. Sandığın içinde ne var? Oo, bir sürü T N T. Şimdi arkadaşlar bu T N T'yi patlatacağız. Lan! Ne oldu buraya?
Mısır da ye.
Arkadaşlar çok fenamış. Eğer be beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı oha unutmayın. Lan baba uzaya geldik. Allahu Ekber. Baba Mega T N T patlatmamış mıydık biz? Şimdi arkadaşlar bu T N T'yi patlatacağız. Ama ama nasıl? Bu bir T N T mi ev mi?
Yok, bunu patlatmayacağız. Arkadaşlar dinamit T N T'yi patlatacağız. Bakalım bu ne, bu nasılmış? Baba ne diyor? Okur musun?
Redstone'la yanabilir diyor.
Hmm, biliyorum biliyorum. Redstone'nin ne demek olduğunu biliyorum. Şu, o ne o ne demek baba, söyleyeyim mi?
Hı.
Elektrik üreten T N T patlatan şey. Ee patlamıyor.
Yok.
He.
Redstone'un başka bir şeyi var.
Tozu, tozuyla mı?
Meşale, meşalesi mi var?
Tozuyla mı pat?
Fitili mi var? Meşalesi mi var? Öyle bir şey bulmam lazım.
Meşalesi var. Tozu da var.
Şu ne?
Bu mu? Bu mu?
Hı.
O, o T N T.
Hmm. Dinamit.
Evet.
Şunu açsana bir kademe daha ya. Duyalım, hiçbir şey duyamıyoruz ya. Zaten başka gürültü var.
Şimdi ar- arkadaşlar bir şey oldu böyle. Şimdi meşalesiyle patlatacağız. Arkadaşlar eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Baba eğer arkadaşlar biliyorsa yorumlara yazıyor.
Yorumlara yazın.
Hı.
Evet de baba patlamıyor ki redstone'la.
Onu çözemedim.
Tamam o zaman.
Diğerlerine bak.
Arkadaşlar. Baba Mega T N T neredeydi?
Bunlar işte Mega T N T modundakiler.
Lan! Baba bak, çizgi film karakterdeki adam. Arkadaşlar bak çok değişik bir şey buldum. Çizgi film karakterdeki adam. Lan! <laughs> Baba şuna baksana, ne buldum.
Patlıyor mu o da?
Aa, bilmiyorum, belki bir sürü adam yapar. Bu ne lan? <laughs>
Müzik çalıyor. Bu mısırlarda bir şey var ya. Kuru diyor içimize yapışıyor.
Bu kabukları hep yapışıyor oğlum.
Normalde bu kadar yapışmıyor ya.
Biliyor mu?
Pazarda mı aldın?
Baba e, bak bunda köyü patlatmak inanılmaz kolay.
Bilmiyorum. Çok tuzsuz ve çok yavan geldi bana.
Du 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 du.
Tamam.
Yemeyeceğim ben bunu.
Dırıt dıt. Baba hazır mısın? Köye ne olacak? Bak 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 bak. Oha. Arkadaşlar çok baksanıza, çok ilgi çekici.
Video çekiyor.
Baba bir köy yok ettim. Başka köy bulacağım şimdi. Arkadaşlar çok ilgi çekici. Şuna baksanıza.
Vay be, dinamitleri fırlatarak köyü yok ediyor.
Hayır, bu dinamit değil ki. Dünya.
Dinamit o.
He?
Dinamit.
Yok, küp küp.
Hmm.
Küp. Dinamit küp. Arkadaşlar. T N T adam buldum. Onu çıkartayım mı? Arkadaşlar. Lan. Baba sen barışçıl mı açtın?
Bunlar da var ya.
Evet.
Ya niye ya? Yeni çıkan canavarlara bakamıyorum.
Olsun. Bir dahaki videoda da ona bakarsın.
Tamam. Arkadaşlar bakın ağaç ev. Baba bak ağaç ev.
Hı hı.
Sandığın içinde. Uuu, T N T. Ya normal T N T de var. Ne alaka normal T N T baba? Biz gerçek T N T'leri patlatacağız. Ee, bu bir şey yaramıyor.
Oo.
Lan ev yok etti.
Hı.
Alayım şunları.
Bir tane Selvi yazıyor, bir tane Pınar yazıyor.
Aday çıkmayacak nerede tek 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 yazın.
Bir tane Uşak yazıyor. Ha?
Arkadaşlar.
Tek tek yazınca aday çıkmayacak.
Bakın ne buldum. Lan arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi.
Yeni mi yaptın sen bunları?
He?
Yeni mi yaptın?
Evet.
Allah Allah.
Güzel oğlum.
Ya bir çıtırlık yok böyle sanki. Patlatılmış da iki gün beklemiş gibi.
Yok bir şey yok ya. Çok güzel baba.
Evet baba. Afiyet olsun.
Mısır'da bir şey yok baba.
Benim ağzımın tadı bozuk herhalde.
Hı, tamam. Baba bak. Baba bu çizgi film karakterli şeyi patlatayım mı?
Oo. Kullanmadığın T N T varsa onlardan da göster. Bir dahakine videoyu tamamla.
Dırıt dı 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 dı.
Bum. Arkadaşlar şuna baksanıza. Güm güm güm.
Bunlar çıkarsa eller hepsini duman attı.
O belli olmaz.
Arkadaşlar çok ilgi çekici.
Hı? Eller eller.
Şuna baksanıza.
Tecrübeli de bu.
Tecrübeli olduğu için.
Biraz önce Yusuf da kazanır diyordum bana.
Almeda, aha.
Hı? Kime?
Şimdi arkadaşlar bunu patlatacağız.
Yusuf'a
Lan ne
Yusuf'ta tecrübe.
O da kazanır diyordum.
oldu? Bir şey olmadı.
Yusuf'ta tecrübe yok.
Kıvırma şimdi.
Ya tamam da
bazı oyunlarda yapamıyor da.
onda güç lazım. Bunda teknik lazım.
Arkadaşlar. Şuna baksanıza çok güzel T N T.
Oo. Tek tek oldu hepsi oldu.
Tek iki oldu. Şeyde nerede köyde?
İnşaat tek oldu.
Almeda'yı da yazdı. Şimdi sen çıktı. Hı hı.
En uzak kadın yarışmacısı.
Lütfen ya.
Bunlar, bunlar da çoğaldı.
Aa.
Nasıl yapıyorsun sen bunu oğlum ya?
Olsun olsun.
Oh.
Ya baba ben yapmıyorum ya.
Tamam tamam sorun değil, ben onları toplarım
Tamam tamam tamam. Alırım şimdi orada.
Bilerek yaptım demiyorum paşam.
onları.
Geri gel şöyle biraz. Geri gel. Sen bunu al.
Ya mısırım çok azaldı.
Yani değişiyor.
Ha, al bunu sen. Al bunu babacığım. Ha. Yerdekileri boş ver.
Kuşlar olabilir.
Evet bakalım. Ne durumdayız? Köy kalmış mı? Köy kalmamış. Bitirelim mi?
Neyi?
Videomuzu.
E daha şimdi başladık.
İyi, ama köy bitmiş. Yeni bir video yaparız. Ne dersin?
Olur şimdi.
Bu videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar e, biz çok video yapıyoruz da bu seferlik kısa olsun dedik de.
Evet, T N T'lerimizi tanıttık. Bir sonraki videolarda farklı konularla birlikte olacağız. Beklemede kalın. Değil mi?
Hı hı.
Yusuf'un meşhur lafı. Ya hak.